Arkadaşlar Tosun Paşalarla beraberiz. Ukrayna bıldırcınların yumurta dizilimi, yumurta toplamını yapacağız baba. Ne yapıyorsun?
Canlı damızlığı göstererek canlı da.
Canlı canlı arkadaşlar hayvanları gösterelim. Elimdeki hatta yere düşecek.
Getir onu da koysana buraya.
Onu da koyayım mı?
Hı hı.
Maşallah. Senin elin de büyük baba ha. Şöyle arkadaşlar bu da Tosun Paşa'mız. Bu tosunların şimdi yumurta dizilimini yapacağız arkadaşlar.
Biri dişi, biri erkek.
Yumurtaları burada
Orijinal Ukrayna bunlar arkadaşlar.
damızlık döllü yumurta isteyen arkadaşlara da teminatını yaparız. Evet baba, şuradan bir tane Japon bıldırcını koyayım hatta aradaki farkı görün arkadaşlar.
Ayıp olur yani. <laughs>
Şu mesela Japon bıldırcını, bunlar Ukrayna bıldırcını. İşte etlik bıldırcın diyoruz ya. Bunlar etlik arkadaşlar. Şöyle de farkı göstereyim ben size. Bu ikisi de mesela yumurtlar durumda. Aradaki farkı siz görün arkadaşlar. Tamam baba, yumurtaları ufaktan toplayalım.
Oh.
Temiz kan iyidir arkadaşlar. Sizler de kümesinize güzel soylu kuşlar koymanızı tavsiye ederiz. Her zaman farkınız olur. Evet. İlk önce tarih mi yazıyoruz baba?
Evet.
Şimdi bu bizim sepetimiz arkadaşlar. Buradan yumurtalarımızı toplayacağız. Kaç günde ne kadar yumurta aldığımızı bu hayvanların yumurta verimlerini de sizlerle paylaşacağız. Babam dizilimini yapsın. Bıldırcın yumurtasına göre ayarladık aralıklarını. Doğru mu baba?
Aha. Bugün ayın 18'iydi. Bugün bitti. Bugünü yazmayacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Yarın tarihini atacağız. Yarın atmayacağız. Çıkım yazıyorum ben artık. Yani koyduğum tarihi yazmıyorum.
Anladım. Çıkım, direkt çıkım süresini yazıyorsun değil mi?
Aha.
Tahta kurşun bir kalemle.
Ha, farklı kalemle de yazabilirler. 6. ayın 4'üne mukabil geliyor. 14, 15. gün.
Anladım.
6. ayın 5'inde, 4'ünde ben bu hayvanları çıkım alacağım arkadaşlar.
Buraya notunu alıyorsun.
Hı hı.
Babam da notunu alsın. Yumurtalarımızı toplamaya başlayalım. Bunlar kaç aylık oldular baba? Daha gençler değil mi baba? Çok da yaşlı değiller aslında.
Tam yaşlarını bilemiyorum da karışık. Çünkü devamlı sirkülasyon olduğu için ortalama 5-6 ay, 4 aylık gibiler.
Anladım. Babam tarihini attı. Doğru mu baba? Bir de bu tarafa mı atıyorsun?
Ters koymayayım diye yazdım da. 6. ayın 4'ü olacak arkadaşlar.
Evet. Döl oranları nasıl? Eş nasıl tutuyoruz? Bunların hepsini anlatacağız arkadaşlar. Hangi yumurtaları koyuyoruz? Neden koyuyoruz? Neden koymuyoruz?
Anaçlarımız yoruldu. Anaç altı mutlaka olmalı diyorum size arkadaşlar, bu işi yapan insanlara.
Evet.
Küçük çapta da olsa Mutlaka bir kuluçka makineniz olsun.
Evet baba, şimdi ya Allah bismillah deyip
Şimdi gelelim. Hangi yumurtalar konacak arkadaşlar?
dur baba, hem koy hem bu sıradan başlayalım koymaya, hem sayalım hem koyalım.
Konması gerekiyor.
İlk yumurtanı koyuyor musun?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şöyle de net gösterelim size hangi yumurtalar.
Şimdi bir dakika. Şimdi karışık karışık koyma bak. Buradan gidelim. Mesela bunu koymadığını söyle bana. Hem bu sırayı temizlemiş olalım. Kaç tane aldın onu da sayalım baba. Mesela bu gözden kaç tane file vereceğiz arkadaşlar. Şöyle de ben yardımcı olayım sana.
Şu farklı bir ırk bak. Her ne kadar da Ukrayna olsa diğerlerinden farklı.
Hı hı.
Ben de ilk defa denk geldim veya makineye koyacağım, çıkar mı çıkmaz mı onu da bilmiyorum ama merak açısından koyacağım arkadaşlar.
Tamam.
Ayrı ırk olabilir, gen taşıyor olabilir.
Bende de var mesela o yumurtadan bir tane.
Aynı kuşun yumurtası, aynı sıradan aldığım için.
Demek ki o kuş böyle bir yumurta yapıyor değil mi baba?
Belki yemdendir, belki hayvan kanındandır, bilmiyorum. Yani makineye konulması gereken ideal yumurta, standart yumurta budur arkadaşlar.
Ortalama boy bu mu?
Aha.
Anladım.
Şimdi her şeyin bir ölçüsü var ya.
Hı hı.
Mesela bu yumurta küçük ama ben yine de koyacağım.
Ya biz bunun sırası var şu an arkadaşlar. Yok çıkmasındansa bir tane çıksa bile 3 tane 4 tane kötü yumurtadan bir tane çıksa bile bize kar. Ama müşteriye gidecek olsa onu göndermeyiz.
Ben bunları müşteriye koymam yani. Koymuyorum da.
Hı hı. Toplamda da kaç tane kuştan kaç tane yumurta aldık bunları da sizlerle paylaşalım. Ben de sana yardım edeyim baba.
Bak oğlum, önemli olan Ukraynaların orijinal olup olmadığı kanının değerini
Doğru. Mesela bunlarda farklı çalışmalarımız da var. Onları da ilerleyen günlerde lekesiz veya tek leke, benekli bunları da yapıyoruz arkadaşlar.
ayırdım. Tamamen süt beyazı bir deneyeceğim yani.
Süt beyaza gideceğiz mesela.
Şunu koymayacağım.
Çaprazlamaları zaten devam ediyoruz.
Şu yemeklik olacak.
Tamam. Şurada da var baba, bende iki tane daha var o sırana.
Bak yumurtaları görüyor musun maşallah.
Güzel mi?
Süper.
Bunları yıkıyor musun mesela? Bazıları yıkayıp koyuyor baba.
Yok yok yok.
Bezle silip koyuyorlar.
Şimdi o kümesinde düzgün bir dizayn yokturdur.
Aha.
Kirlenir. Haliyle silmek zorunda kalır.
Mesela salmada yapıyorsa değil mi?
Salmada yapıyorsa, hayvan sayısı fazlaysa, temizliğini yapmıyorsa, yani şu yumurtayı silmenin, yıkamanın bir anlamı var mı?
Ya, artısı var mı öyle söyleyeyim ben size.
Hayır.
Bir de kesinlikle damızlık yumurtayı dolaba koymayasınız arkadaşlar. Sadece bıldırcınla ilgili değil.
Dörtlü yumurta değil mi?
Aha. Şimdi buzdolabına koymayın diyorum ama güneşin önüne de koymayın yani.
O elini kekiyor aşağıda.
Oluyor zaman zaman öyle seviyorlar, oynuyorlar.
Yumurtamı alma diyor ha.
Ha. Anlayamıyoruz ki. Hayvan anlatıyor ama bizler her zaman her şeyi anlamış değiliz.
<laughs>
Anlamış gibi yapıyoruz maalesef.
Evet. Babam dizmeye devam etsin. Bakalım kaç tane kuştan kaç tane yumurta aldık. Onları da sizlerle paylaşalım. Döl oranı düşük mü?
Ya bunu da koymayacağım mesela.
Tamam, o koymadıklarını şuraya koyalım baba, gösterelim sonra. Toplam kaç tane koymadık. Mesela siz kaç tane yumurtadan kaç tanesini koyuyorsunuz?
Ya bunu koyup koymamamdaki maksat ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi onlardan civciv çıksa bile hayvanın genini bozmuş oluruz diye düşünüyorum.
Ha, sağlıklı ırk alamayız ha.
Aha, yani küçük ırka yönelmiş olursun. Şimdi şurada kendi seçtiğim beyazlar var ya.
Tamam.
Bunlara öncelik vereceğim. Şimdi fazla korsak bunlara yer kalmaz.
Tamam.
<coughs> Şimdi bundan sonra artık biraz sakinlemiş gibiyim. Havalar da düzeldi. Hayvanlar da istediğim verime geldi.
Hı hı.
Bu sene kısmet olsa deneyeceğim. Bu benim yapabileceğim şey de ihmallik yapıyordum. Yani ciddiye almıyordum.
Bir de talebin çok olması.
Aha, süt beyaz yapacağım. Çünkü içlerinde süt beyaz olanlar var. Benim yapacağım şey o dişi erkeğe beyazları eş yapıp damızlığa çekip yumurtalarını bir iki defa da tekrarladığımda tamamen süt beyaz çıkacak.
Hı hı. Değil mi? O geni taşıyacaklar.
Hı hı.
Ben de sana şöyle yardımcı olayım.
Ama yumurtalarım gerçekten de son derece sağlıklı arkadaşlar.
Evet.
Yani seçilmiş falan yumurta değil. Çünkü hayvanlarda kavga yok, stres yok, düzenli bakım var. Yer değiştirmiyorum, yem değiştirmiyorum.
Mesela şurada bir tane yumurta görüyorum abi. Çatlak mı, kırık mı? Beyaz bir yumurta var mesela.
Bu erken doğum yapmış yani korkmuş veya yememiş.
Zar diyorlar arkadaşlar böyle.
Eksik yumurta yani. Ya şu yumurtaya hiçbir şey denmez. Bu kadar olur yani.
Evet. Evet. Maşallah. Bunu da şu tarafa ayıralım kral. Şuraya. Bunları içeceğiz arkadaşlar. Bunları atmayacağız mesela. Biz kendimiz değerlendiriyoruz bu yumurtaları. Bir de hep aynı gözden koymayın. Karıştırın. Mesela arada 3 tane, 5 tane, 2 tane. Hep aynı yerden gitmeyin. Maşallah.
Eğer hayvanlarınızdan şu yumurtayı alabiliyorsanız siz bu işi doğru yapıyorsunuz arkadaşlar. Ama illa da Ukrayna için geçerli değil. Tavukta da, bıldırcında da, diğer yumurtlayan hayvanlarda da senin yaptığın doğru şeyin yumurta testidir, garantisidir, sağlamasıdır yani.
Falan. Evet. Sen alıp koyuyorsun ya, terapi gibi oluyor ha. Vallahi insan rahatlıyor. Sen şimdi bunların arasından gördüğüm kadarıyla iyi olanları seçiyorsun.
Tabii ki.
Göz azaldıkça.
Sağlıklı ırk elde etmek için seçmek lazım oğlum.
Aynen öyle.
Damızlığını sağlam yapman lazım. Bak şimdi bu yumurtaların iri olması bir tane yumurtayı <laughs> neredeyse sığmayacaktır.
Doğru.
Şu yumurtamıza mesela özellikle. Ama bizim bu makinemizin, bu modelin bu durumu çok iyi arkadaşlar. Yumurtana göre, her türlü hayvana göre, yumurtasına göre ayarlayabiliyorsun.
Kaç günlük yumurta var baba burada?
2.
2 günlük yumurta var. Üst sıradakileri aşağı çektik arkadaşlar. Gözbaşı kaç tane yumurta alıyor? Bir de onu kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane alıyor. 9 tane alıyor. Kaç gözümüz var? Onu da sayalım. Sen bir fulle baba.
Şurada Akdenizler var. O Kıbrısları koyalım. Yeter bu kadar Ukrayna.
Bence full Ukrayna olsun baba ya.
Ama şu rengi ben nasıl koyayım ya?
Şunları mı diyorsun?
Ha? Benim gerçek bıldırcınım o. Bana ait.
Bizim orijinal bıldırcınlarımız arkadaşlar. Bunlar da renkler bize ait. Bu göğüsler olsun, kanatları olsun, renkli olması babamın eseri yani. İstiyorsan koyalım, benim için sıkıntı yok.
Ver o yumurtaları. Zaten bir sıra kaldı. Yarısını Akdeniz koyalım. Akdenizleri ver önce.
Tamam. Şöyle Akdenizleri vereyim.
Anaçlarım azaldı Akdeniz'de.
Tamam.
Bak gördün mü yumurtadaki fark?
Evet.
Bu bizim yerli bıldırcın. Şunlar da Ukrayna.
Doğru. Doğru.
Aynı yaşıttalar.
Aynı yaşıtlar. Şunlar da Kıbrıs.
Şunu koyalım.
Mesela bunu koymuyor babam. Fazla şekil olarak kondisyon düşüklüğü var. O yüzden koymadım.
Ya biraz dikkat ettin mi zaten olup olmayacağı iki tane daha var.
Bunlar da aynı aslında. Bu da konulmacı. Mesela aynı kuşun yumurtaları bak.
Şu iki tanesini ver. Aa, üç tane var.
Bu da aynı kuşun yumurtası.
Hı hı.
Şunlar mesela ona göre biraz daha küçük mü baba?
Artık küçük. Başka şansımız yok.
Evet. Şimdi 9 tane aldı. Kaç sıra var bu? 1, 2, 3, 4.
Bak bu 10 tane aldı.
Değil mi? Küçük olduğu için.
3, 6, 9, 10. Ve hatta boşluk da var alanda.
Aynen. Şöyle 9 tane aldığını hesaplarsan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kere 9, 81.
Hı hı.
81 artı 1, 82 tane yumurtayı fullledik arkadaşlar. Göz kararı 82 tane dedik. Bazı yerlerde 9, bazı yerlerde 8, bazı yerlerde 10 olma ihtimali var. Güzel bir dizilimdi. Teşekkür ederim baba.
Numaramı söyleyeceğim dostlarıma.
Tabii ki de, tabii ki de.
0536 763 53 77 arkadaşlar. Bu numara bana ait, bana ulaşabilirsiniz. Şurada da tarihini attım.
Hı hı.
Artık pek bir şey anlatmaya da gerek yok. Arkadaşlar anlatmaya çalışıyorum diyorlar. Biz biliyoruz. <laughs>
<laughs>
Ha, sıvacıyı da buldum dostlar.
He, bir abimiz var, sıva yapmak istiyor.
Mustafa sıvayı yapacak.
<laughs> Mustafa abimize selam olsun. <laughs>
Gaziantep'ten miydi?
Tam hatırlamıyorum baba, yanlış olmasın.
Bugün o söyledi, ben demedim ha. <laughs> Selam olsun Mustafa'ya da.
<laughs>